Bana göre çok iyi hazırlanmış bir maç. Üzüldüğümüz bir maç. Kesinlikle 3 puan hak ettiğimiz maç diyebilirim. Nedeni şu, ön alan baskılarımızdaki oyuncularımı tebrik ediyorum. 90 dakika boyunca giren çıkan herkes %100 yapmaya çalıştı ve bunda genel hatlarıyla başarılı olduk. Rakibimizin baskılardan ilk yarı boyunca belki bir iki defa çıktığı var. Set hücumu yemedik. Ayağımızdaki 4 top, korner dahil, duran top dahil, 4 top kalemizde absürt denilebileceğimiz goller şeklinde bizi cezalandırdı. Oyunun kırılma anları bana göre 2-1'den sonraki yakaladığımız iki tane, ki bir tanesi çok net pozisyon Lode'nin. İkinci kırılma anı da bizi mecburi hata yapmaya sevk eden teknik adam olarak, ekip olarak mecburi zorunlu olarak sakatlarımız oluşu. 2-2 iken rakibimizin oyunu bence hem oyun üstünlüğü bizdeydi hem de fiziksel olarak çok yorulmuşlardı. Fakat Lode'nin çıkışı, mecburi çıkışı, sakatlanıp çıkması, biz de değişiklik yapamadık. Dolayısıyla 2 gol yedik. Bu kadar basit goller yememeliyiz. Oyunumuzla ilgili çocuklarımın, oyuncularımın verdiği mücadele, oynadığı oyun harikulade denilecek seviyede bence gayet iyi. Üzerine devam. Sorunlarımız belliydi zaten. O devam ediyor. Yine aynı şeyleri söylüyorum ama bugün ekstra bence bu goller, yediğimiz goller bize yakışmadı. Biz <clears throat> haftaki problemlerimiz, sakatlarımız umarım ciddi değildir. Bugünün sonucu olarak şunu söyleyebilirim. Kulübe değişikliklerle beraber biz de yapamadığımız değişikliklerden dolayı maçı kaybettik diyebilirim. Üzgünüm.